Saat şu an üç. Bizim uçağımız beşte alım yapmaya başlıyor. Arkadaşlar şu an duty free'deyiz.
Güzeldir.
Buraya da çok güzel.
You can make your payment in cash or
İniş yaptık ve bence çok hızlı geçti. Bir saat on dakika dedi ama sanki böyle yarım saatmiş gibiydi. Bu arada girişte kimlik kontrolünden girdik ve Kıbrıs dış hatlar sayılıyormuş. Bunları size söylemeyi unuttum. Size bir kağıt veriyorlar. O kağıda damga basıyorlar. O kağıdı kaybetmeyin diyorlar. Çünkü dönüşte de yine basacaklar. Şu an, şu anda basacaklar galiba, bilmiyorum. Bir otuz gün falan veriyorlarmış sanırım. Şimdi göreceğiz.
Olduğu için yani
Şimdi buradaki fiyatlara bakacağız. Aynı mı? Annem diyor ki burası daha ucuz olabilir falan. Hiç sanmıyorum ama umarım öyledir. Bakalım. Biz bundan almaya karar verdik. üç yirmi beş euro kaç yapıyor? yüz yirmi lira falan yapıyor galiba. Otele geldik. Burada çok tatlı bir oturma alanı var. Burası odamız değil tabii ki de. Odalarımıza girdik. Üstümüzü değiştirdik. Kahvaltı dahil olmadı bugünlük. O yüzden şimdi Girne, Girne'ye geldik. Çarşıya. Burada bir şeyler yiyeceğiz. Arkadaşlar en son biz yemek yeri arıyorduk. Ve burada yemek yeri böyle yok denecek kadar az olan yerlerde kazıklamak için turist arıyor. Hani İstanbul'da biz pahalı diyoruz ya. Burası onun iki katı. Sonra biz başka bir yer bulduk. Orada bir Urfa kebap yedik, çok güzeldi. Bence uygundu. Akşam yemeğini yedik.
Evet.
Ben hala sersem gibiyim. Girne'den geldik otele, uyudum. Bayılmışım. Şimdi bir outfit check. Arkadaşlar odaya geldik sonunda. Bugünkü alışverişimizi gösterelim. Öncelikle Duty Free'den bu gösterdiğimi aldım. Sonra annem, en küçük kardeşim Affan'a Pringles pizza. Unicorn, bu Türkçe yazıyor ama Türkiye'de bunu gördün mü hiç? Bu tavuk, özel tavuk aromalı, bu pizza aromalı. Bir babam hardal tozu istiyordu, onu aldı. Biliyorsunuz ki burada böyle sigaralar çok ucuz. Oha, bayağı çikolata kokuyor.
Şu vanilyalıymış. Bunları da babama aldı. Sonra ben <laughs> hediyelik şeyler almaya başladım. Öncelikle şöyle Kıbrıs magnetleri aldım kızlara. Kıbrıs anahtarlı ama açacağı var. Çok fonksiyonlu. İlk günün alışverişi böyleydi arkadaşlar. Denize geldik, kahvaltı ettik. Şu an saat on bir. Halk plajına geldik. Giriş otuz T L'ymiş. Tuvalet, kabin, her şey varmış. otuz lira çok iyi. Biz denizden geldik. Duşumuzu aldık. Hazırlandık ve şu an yemeğe gidiyoruz. Yemekten sonra bir planımız var. Umarım planladığımız gibi olur diyerekten. Şimdi size kombinimi göstereceğim. mister Pound'dan çıktık. dört yüz elli lira alışveriş yaptım. Her şey elli lira. Bazı şeyler böyle iki al bir ödeli şeyler de vardı. Ama hepsi elli lira. Yani küçük, büyük. O saçma olmuş biraz ama hani büyük şeylerin de elli lira olması iyiydi. Küçük şeylere hani çoğu şeyde böyle buna gerek var mı diye düşündüm küçük şeylerde. Çünkü elli liraya değecek şeyler değildi. Yine de güzel bir alışveriş oldu. Odaya gidince hepsini artık göstereceğim size tek tek. Bugünü kaybolmadan hallettiğimize gerçekten tebrik ediyorum. Şimdi otele doğru yürüyeceğiz. Arkadaşlar dün videoyu kapattım. Çünkü çok yorulmuştuk ve direkt kendimizi böyle yatağa attık. Dün e, mister Pound'dan neler aldım onları göstereyim şimdi size. Otelin biraz ilerisinde ve beş dakikalık bir mesafede bir market bulduk. Onu da yeni fark ettik bu arada. O marketten şöyle ya Türkiye'de olmayan her şeyi, gördüğüm her şeyi alıyorum. Tatilin amacı bu. Yani para harcamak. O yüzden çok kısıtlamıyorum kendimi burada. Sonra şöyle tiramisu'lu kruvasan buldum. Sonra Affan böyle donatları çok seviyor. Bak bunları beğenir diye en küçük kardeşime aldım. Sonracığıma oradan servis, e, servis yani onlara minibüs mü deniyor, servis mi bilmiyorum ama burada minibüs, otobüs diye bir şey yok. Yani her yerde o servislerden var. O servisler de bence çok pahalı. Burada yaşayan insanlar için bayağı pahalı. Hani indi bindi otuz beş lira. Hani biz tatilde olduğumuz için bizim gözümüze batmıyor ama burada yaşayan insanlar ve arabası yoksa hani çok rahatsız edici. O servise bindik işte. mister Pound'da ineceğiz dedik. Öncelikle şöyle body sprayler buldum. Şevval vanilyalı bir şeyler bulursan al demişti. Bu da vanilyalı ve black coffee.
Bir koku ve çok güzel kokuyor gerçekten. Biraz ağır bir koku ama Şevval böyle kokuları seviyor. Sonra bir tane de bu var. Bu daha böyle çiçeğimsi bir koku ve bende Chloe diye bir parfüm var. Onun çok benzeri. Bundan aldım. Bunlar yüz lira zaten. elli elli. Sonra Vaseline'in şöyle bir vücut kremini buldum. Bunu Türkiye'de gördüm mü hatırlamıyorum ama böyle farklı geldi, aldım. Bu da çok güzel kokuyor. Açtım bu arada. Bu da elli lira. Şöyle üçlü makyaj çantası vardı. Bu da elli lira mesela. Bunu hemen şey yaptım. Lip combo çantası yaptım. Şöyle Models on diye bir marka var. Zaten lip deyince ben bir meraklandım, hemen içine baktım. İçinde böyle bir şey çıkıyor. Şöyle bir tintimsi, glossumsu bir şey var. Bayağı kalıcı ve bayağı pigment. Bir de içinden bunlar çıkıyor. Karıştırma bir şey. Bir de böyle fırçası var. Bu da elli lira. Ve Affan'a şöyle Minecraft'lı bir şey aldım, Minecraft'ı sevdiği için. Bu kadar arkadaşlar.
Bugün ayrı bir güzel ya.
Evet. Günaydın. Bugün Kapalı Maraş günü. Magusa'ya gidiyoruz. Magusa'dan Kapalı Maraş taksilerine bineceğiz. Şimdi Magusa'ya gideceğimiz transferin fiyatı kişi başı iki yüz elli lira. Gidiş dönüş beş yüz lira kişi başı. Oradan da Kapalı Maraş taksisine bineceğiz. O da iki yüz lira alacak değil mi? Bir araba fiyatı. Çantalarımızı da hazırladık. İçinde mayolarımız var. Orada denizde yüzeceğiz. Geldik.
bin dokuz yüz yetmiş dört öncesi Akdeniz'in en ünlü tatil merkezlerinden biri olan Maraş, on üç Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte ikinci Kıbrıs Harekatı sırasında Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından ele geçirilmiştir. Türk uçaklarının şehri bombalamasının ardından bölgenin tamamen Kıbrıslı Rumlardan oluşan nüfusu güneye kaçmıştır. Türk ordusunun eline geçmesinin ardından Maraş, askeri yasak bölge ilan edilmiştir. Terk edilen bölge harekat sonrası askeri kontrolde kalmış, büyük bir kısmı yerleşim iskana kapatılmıştır. Yeşil Hat'ın hemen kuzeyinde yer alan Maraş sahil şeridi sekiz Ekim iki bin yirmide yeniden kullanıma açılmıştır.
<gasps> Çok güzel.
Biz ilk buraya geldiğimizde sanırım Rum tarafından bir dede buradan kalkarken bize böyle kuru yemiş, meyve, su falan bıraktı. Şimdi saat üç oldu, artık kalkacağız. Şimdi gidip üstümü değiştireceğim artık. Denizden çıktık, üstümüzü giyindik. Şimdi buralarda geziyoruz birazcık daha. Beş buçukta da dönüş yapacağız Girne'ye. Ne haberi anlat.
Ha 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 hover, süpürür döver, her şeyi temizleyen hover hover hover. Şey, elektrik süpürgesiydi bu. <laughs> Benim bebekliğim, küçüklüğümdeki reklam.
Ay bu ne? Wow. Ne acaba? Şu merdivenlere çıkmayı çok isterdim.
Unutma sevgilim, unutma beni.
Otobüs ücretsizmiş. Tam Kapalı Maraş'ın kapısında bekliyoruz. Şans eseri bulduk. Saatlerini bilmiyorum ama tam bindik, kale içine getirdi. Şimdi Lala Mustafa Paşa Camisi'ne bakacağız. Burayı, burayı da çok merak ediyorum.
Lala Mustafa Paşa Camii, orijinal ismi Aziz Nikolas Katedrali olan eski bir Katolik mabedidir. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük iki camisinden biridir. bin üç yüz yirmi sekizde katedral olarak açılmış ve bin beş yüz yetmiş birde Osmanlı Devleti tarafından bölgenin ihtiyacını karşılamak için camiye çevrilmiştir. Kıbrıs Fatihi olarak anılan Lala Mustafa Paşa'nın adını almıştır.
Ben bir Magosa'yı daha çok sevdim ya. Daha vintage ve daha turistik duruyor. Şimdi şöyle, Girne'deki market sayısı daha fazla ve daha çeşit var marketlerde. Ama burada öyle marketler göremedim. Daha çok böyle minik bakkallar var Magusa'da. Yani o yüzden hangisini seçsem bilemedim ya. Arkadaşlar bugün otelde son yemeğimiz olacak. Yarın on ikide çıkış yapacağız. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Burası annemlerin odası. Arkası arka değil mi? Ben bugün ve dün akşam sanırım pek bir şey çekmedim. Bugün full denizdeydik, o yüzden bir şey çekmedim. Şu an Girne Liman'ın ara sokaklarını dolaşıyoruz. Çok tatlıymış ara sokaklar.
Yeah. Arkadaşlar burada Kylie Cosmetics var. Kylie'nin kokusunu kokladım ama o kadar basit bir koku ki yani. Tatlı, tatlı bir koku. Ve şu övdükleri kadar değil. Buradaki free shop kocaman.
Ya. Zeynep.
El salla.
El salla.
Selamla şimdi ben sıkıldım iyice.
<laughs> Bakayım mı tadına?